Merhabalar arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde artan madde hangisi ve ne kadar arttı vesaire gibi bir soru tarzı var. Bakalım. Yine tabii tepkimeyi öncelikle şuraya bir almamız gerekecek. N2 gazı 3 mol H2 gazıyla tepkimeye giriyormuş. 1 molü N2 gazının. Ve ne oluşuyormuş? 2 mol NH3 gazı oluşuyormuş. Şimdi bir kere şunun yorumunu lütfen yapalım. Bizim tepkimemiz bu şekilde verildiğinde, bu tabi oran K'ya 3K, 2K da diyebilirsiniz. Şöyle de söyleyebilirsiniz. Siz 1 mol N2 ile 3 mol H2'yi birleştirmelisiniz ki 2 mol NH3 oluşturabilirsiniz. Tamam. Bu bize bunu söylüyor. Şimdi bir başlangıç, bir tepkime, bir de son durumumuz var. Şimdi başlangıçta bize neler verilmiş? 8 mol N2 verilmiş. 12 molde ne verilmiş? H2 verilmiş. Şimdi ne yapacağım? Bir kere şundan var mı başlangıçta? Yok. Tepkime gerçekleşmeye başlar başlamaz artık yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Ama ilk etapta kabın içerisinde yok. Şimdi tepkimeyi gerçekleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, yani aza göre çoğa göre falan diye kalıp ifadeler var ama o kalıp ifadelere hiç gerek yok. Şimdi 1 mol karşılık 3 mol H2. Şimdi siz bunu 8 molünü alsanız, bu arada bu tepkime tam verimle gerçekleşiyor. Tam verimli tepkimeler demek türlerden bir tanesinin, girenlerden herhangi bir tanesinin birisinin %100 tükenmesi demek. Şimdi biz kimi tüketeceğiz onu bulmaya çalışıyoruz. Sonra da zaten bizde hangisinden ne kadar artacağını sormuş. 8 mol tepkimeye bundan soksanız, yani hepsini tükettiyseniz, bu tükenen olsa 1'e 3 oranında olduğu için H2'den 24 mol kullanmanız gerekmiyor mu? Evet. Peki hocam benim elimde başlangıçta 24 mol H2 var mı? Yok. O zaman tükenecek olan kim arkadaşlar? Tabii ki de şu 12 mol H2. Şimdi hocam ben bunun hepsini tükettim. Bak burayı sıfırladım. Kalan sıfır. Tam verimle gerçekleşti tepkime. 1'e 3 oranı olduğuna göre 12 mol bundan harcarken arkadaşlar 4 mol de bundan harcamaz mıyım? Bakın gene bu ikisi arasında ne oranı var? 1'e 3 oranı var. Başlangıçta 8 mol almıştınız. 4'ünü harcadınız. Son durumda 4 mol N2 gazından arttırmış oldunuz. Yani doğru yanıtınız D seçeneği oldu.